Antalya'nın Kumluca ilçesinde sera üreticisi çiftçiler 2012-2013 yılı sonbahar dönemi sera ürünlerinin fidelerini toprağa dikmeye başladı. Toprakla buluşan fideler cins ve çeşidine göre Kasım ayı ortalarında hasat edilecek. Kumluca Ziraat Odası Başkanı Süleyman Kayhan, ilçede yaklaşık 60 bin dekar alanda örtü altı sera üretimi yapıldığını, bu alanların yaklaşık 35 bin dekarındaysa sonbahar dönemi üretimi yapılacağını söyledi. Sonbahar dönemi için çiftçilerin yetiştirecekleri ürünlerin fidelerini ilçede bulunan modern tesislerden temin ettiğini belirten Kayhan, çiftçilerin bereketli bir dönem geçirmelerini temenni etti.
İlçemiz seracılığın başkenti olup 60 bin dekar sera sebze yetiştirilmektedir. Bunun 35 bin dekarı güzlük dediğimiz baharlık domates çeşitlerimiz üretilmektedir. Bu domatesler Kasım 15 veya 20'sinde hasata başlanacaktır. Çiftçilerimize şimdiden bol kazanç ve bereketli mahsullü olmasını temenni ederim.
Örtü altı üretimde bir marka haline gelen Kumluca'da çiftçilere yönelik düzenlenen eğitimlerle sağlıklı ve kaliteli üretim gerçekleştirilerek daha çok kazanç sağlanması hedefleniyor.